Şimdi Batı'nın battığını görmüyorlar. Batı batmıştır. Hatırlarsanız ben bundan beş yıl evvel iki bin beş tarihinde ne demiştim size? Avrupa batmaya, Avrupa Birliği batmaya mahkumdur. Dağılacaktır. Şimdi bunlar Avrupa Birliği. Ne Avrupa Birliği be? Birlik mi kaldı ortada? Hem de sana diyor ki dolaşım hakkını vermiyorum. Ne demektir dolaşım hakkı? Avrupa'da gezip de sen herhangi bir sanayide, herhangi bir merkezde, pazarlamada iş bulamazsın. Ey Türk, kafana akıl koy. Bunu imzaladı bizimkiler. Peki sen iş bulamadığın yerde ne işin var? Onu söyle bakayım bana. He? Türkiye'nin havasından mı, güneşinden mi kaçıyorsun? Şimdi o kadar garip bir manzara var ki Avrupa Birliği konusu inşallah ayrı bir zamanda geniş detaylarıyla ele alınır ve bunu izah ederiz. Şimdi Avrupa Birliği dağılmaya mahkumdur. Avrupa'nın bakın sosyal bütün imkanlarını geri aldı. Niye? Veremiyor. Eskiden bir işçi istediği zaman doktora gider, istediği zaman hastanede yatar. Bila ücret bakımı temin edilir. Şimdi öyle değil. İstediğiniz miktarda ila-, ilaç alamazsınız. Tedavi göremezsiniz. Niye? Avrupalı artık tedbir alma durumunda kalmıştır. Mecburdur buna. Niye? Çünkü geliri yok. Gelir kapıları tamamen daraldı. Biz ne demiştik? Yeraltı kaynakları bitti. Çalışanı ihtiyarladı. Şimdi senin benim gençlerimin çalışmasıyla bir şey kazanacak da o kadar halkı bak- bakacak. on beş yıl gider dedik. beş yılı gitti. Kaldı on sene. Konuştuğum zaman oradaki mühendis arkadaşlarla hocam o kadar da gitmez diyorlar. Ve ben aynısına katılıyorum. Nitekim oradan gelen bizim iktisadi görüşlerimizin tartışmasında hazır olan iktisatçı ilim adamları aynen bizim görüşümüze katılıyorlar. Hatta Hollandalı Avrupa Birliği üyesi bir iktisatçı hanımefendi, siz Avrupa Birliği on beş yıldan fazla gidemez dediğiniz zaman hamasi olarak konuştuğunuzu zannettim. Ama sosyal devletinizi, Milli Ekonomi Modeli kitabınızı okuduktan sonra anladım ki sizin dedikleriniz matematik hesabına dayalı. Ve ben de şimdi aynı kanaatteyim. Avrupa bu bunalımdan kurtulması için mutlaka dediklerinizi yerine getirmesi lazım. Bilmem ifade edebiliyor mu? Şimdi Avrupa'nın durumu da bu. Amerika'sı bir başka alem. Kalktı tabii, ekonomi çıkmaza girdi. Ne yaptılar? İşin içinden çıkabilmek için dediler ki bakalım dünyada bu işten anlayan biri var mı? Aradılar, taradılar, geldiler Türkiye'de Haydar Hoca'dan kopya çektiler.
Bunu şimdi hayatlarına ben tüketici diyorum ya, onlar da direkt tüketici demiyor, hızlı tüketen diyorlar. Yani milli ekonomi modelinden yaptıkları alıntı. Hızlı, erken tüketenler bila ücret maaş verilecek, onlar tüketecek, piyasada kan dolaşmaya başlayacak ve iktisadi hayat düzelecek. Barack Obama, Obama dedi ki yok dedi. Bush dedi kopya çekiyorsun, o düşünce senin değil. Haydar Hoca'nın milli iktisat modelinde bu dedi. Bilmem anlatabiliyor. Şimdi baba biz bu adamları ikna ettik. Biz kendi insanımızı ikna edemiyoruz.